Adil yargılamayı etkilemeyi hedefleyen kişiler hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Bu nedenle kamuoyunu tamamen yanlış yönlendirme ve gerçek dışı algı oluşturma maksatlı Narin Güran cinayeti ile ilgili ailemizin şeref ve saygınlığına saldırı mahiyetinde asılsız haber ve paylaşım yapan, soruşturmanın gizliliğini ihlal eden ve adil yargılamayı etkilemeyi hedefleyen kişiler hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Hukuka olan güvenimiz ve inancımız çerçevesinde maddi gerçeğin tüm boyutlarıyla aydınlatılmasını, sorumlu sorumluların cezalandırılmasını, masumların aklanmasını, toplum vicdanının tatmin edilmesini bekliyoruz.
Açıklamada, Narin Güran'ın baba evinde öldürüldüğü kesinleşti. DNA incelemesi ve daraltılmış HTS kayıtlarına ilişkin raporun soruşturma dosyasına geldiği şeklindeki haberlerin gerçek dışı olduğu ve bunun Cumhuriyet Başsavcılığı ile avukatlar arasında gerçekleşen görüşmede de yetkililer tarafından ifade edildiği kaydedilerek, dezenformasyonun önlenmesi için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığa avukatlarımız aracılığıyla yaptığımız başvuruda kamuoyunun yetkili makamlar tarafından bilgilendirilmesi hususundaki talebimize olumlu yanıt verilmesi beklentimiz ile doğrudan yetkili makamlar tarafından yapılmamış dayanaksız haber ve paylaşımlara itibar edilmemesini kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Narin Güran cinayetinde gözler yengelere çevrildi. Cinayeti baz sinyalleri çözecek. 8 yaşındaki Narin'i kim ya da kimlerin öldürdüğünü gizemini korurken, soruşturmanın seyrini değiştirecek bir gelişme yaşandı. Narin'in 21 Ağustos günü eve gittikten kısa bir süre sonra boğularak öldürüldüğü netleşti. Ayrıca yapılan daraltılmış HTS kaydı incelemelerinde amca, yengeler, anne ve itirafçının aynı evde olduğu tespit edildi. Detayları CNN Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ anlattı. 21 Ağustos'ta eve gittiğinde bir odada öldürülmüş. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan ve 8 Eylül'de Ertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran cinayeti soruşturmasında yeni detaylar ortaya çıktı. CNN Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ, canlı yayında soruşturmadaki yeni bilgileri aktardı. İşte açıklamaları. Narin Güran, en son 15.15'te köyün okulunun kameraya yansımıştı. Camideki kurstan çıkmıştı. Görüldüğü son yer burasıydı. Saat 15.18'de buradan arkadaşlarına el salladığı tespit edildi. Narin en son 15.18'de görüldü. Bu dakikalar çok kıymetli. Dakika dakika irdelemelerle Narin'i kim ya da kimlerin katlettiğini savcılık tespit edecek. 15.18'den sonra 15.20'de anne Yüksel Güran Muhtar Salim Güran'ı yani amcayı telefonla bir kez çaldırdığı tespit ediliyor. 15.21'de, burası kritik, artık Narin ölmüş. Nereden anlıyoruz? İtirafçı olan Nevzat Bahtiyar diyor ki, Salim Güran ahırın olduğu yerden bana seslendi, Nevzat hemen gel seninle işimiz var, dedi diyor. Sonra ben Narin'in evine gittim, İçerideki tüm odalar kapalıydı. Narin'in cenazesi evdeydi diyor.